Beni mi çekiyorsun?
Hazır mısın mukbang'a?
Hazırım. McDonald's olsun, benim olsun.
Hı.
<laughs> Double cheese. Sen tabii tavuk her zamanki gibi.
Evet. Neden olmasın?
Peki oğlumuz ne istiyor? Ona sordun mu?
Sordum, o da McChicken yiyecekmiş.
Allah Allah. Ay sen şu serseriye bak.
Hazırız.
Yes babe.
O zaman çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Ben ne yesem ne yesem.
Bilmem ne yese.
Ne yesem ne yesem. Ama ben burada double cheese'ciyim aslında, favorim.
Valla benim yiyeceğim belli Aydıncım. Ama ben McChicken yiyeceğim.
Oğlum.
Ranch sos rica edeceğim yanında.
Ben de Quarter Pounder yiyeceğim.
Oo. Benim ikisi de sarımsaklı mayonez olsun. Tata. Heyecanlı mısın? Aa, skandal. Haydi gidelim. Millet bizim mukbanglarımızı özlemiştir yahu. Of, çok güzel koktu.
Evet, arabamızın da içine yemek kokutacağız bu sayede. <laughs> İnşallah koltuğa falan ketçap falan dökersin Ceren'cim. Bundan sonra ben de çok mutlu mesut bir şekilde hayatıma devam ederim.
Ay Aydıncığım.
Arabanın içi bildiğin McDonald's koktu be.
Ne güzel işte.
İyi mi?
Bence iyi bu açı. Sence? Bunu açalım mı?
Şu sanki bir şey söyleyeceğim. Böyle yaparsak daha böyle ışık gelecek gibi bir vibe aldım. Yani şöyle. Daha mı aydınlık oldu ya? Bir şey fark et.
Bence böyle iyi.
Tamam, sen ayarla al canım. Acıktık ya.
Ay, çok heyecanlandım. Burası esiyor da. Arkadaşlar Aydın böyle yeni çıkan patatesten aldı. Dayanamadık, birazcık tırtıkladık ve açığını söyleyeyim beğenmedik. Değil mi?
Evet, ben de beğenmedim. Yani kurumaya müsait bir yapısı vardı.
Böyle yağlı yağlı böyle.
Wow değil.
Aslında bak bunlar kıtır kıtır.
Bizim acaba sesimiz gidiyor mu abi?
Hı.
Yani ASMR oluyor mu bu iş?
Gidiyor gidiyor. Oluyordur. Şimdi dostlarım, bu arada kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamileliğimin 39 artı 5'indeyim.
Şu an doğum olma ihtimali var.
<laughs> Evet, o yüzden beni yalnız bırakmadı.
Bir saat sonra var, 2 saat sonra var, gece var. Yarın %80-90 olma ihtimali var.
<laughs> Ama bu durumda bile video çekmeye devam ediyorum.
Var yani, anladınız mı? Her an her şey olabilir.
Aslında ben bunu tek çekecektim fakat Aydın dedi ki doğum ihtimalim var. <laughs> O yüzden ben de geliyorum. Birlikte çekelim. Güzel de oldu. Ve arabayı da böyle bu mukbangla hayırlamış olduk. Sen iyi yedin ha. Beğenmemiştin güya. Bu videoda aynı zamanda birkaç soruyu da yanıtlayacağız.
Hadi ver ver.
<laughs> Acıktın değil mi? Ve aynı zamanda tam vereceğim bir saniye. İlk mukbang videomun hatırına bugün yine aynı tişörtü giydim ama bu sefer göbüşlüyüm. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. <laughs> Şimdi McBites'ımız var burada, acılı. Ondan sonracığıma normal patatesimiz var böyle. Of, sıcacık bu arada. Senin Quarter Pounder'ın var.
İstersen kenarına koy böyle.
Ben patatesten biraz alıyorum.
Of, çok güzel koktu. Al al.
Bunu beraber yiyelim.
Aynen. Benim her zamanki gibi McChicken ekstra peynirli.
Getir.
Ver bakalım. Ver onun çöpünü bana.
Hı, çöpler sende.
İçeceğimizi dökmeyelim.
Kimden benim hamburgerime parmak basmış?
Demin sen basmışsındır belki. İçeceklerimiz var. Aydın Fanta aldı.
Fanta.
Benimki light cola. <laughs> Ama bu arada gerçekten bu hamileliğim boyunca kaç tane McDonald's yedim Aydın?
20-30 falan tane falan. Falan tane falan.
<laughs> Yalan söylüyor arkadaşlar. Bu gerçekten 6. falandır. McDonald's'tan bahsediyorum.
Az yedi valla.
Ya da 5.dir. Yok, 5 bile olmamış olabilir.
İki tane, üç tane, soytarı üç taneyi geçmez. Dikkat edin. Üç soytarıdır bu. En fazla iki soytarıdır konuşan. İki tane soytarı.
Az yedim gerçekten.
Valla karım tavuğu bile az yedi.
Evet, tavuk da yemedim.
Ne maddesi var dedik?
Östrojen basıyorlar ya. İstiyor musun? Sarımsaklı mayonezlerimiz var.
İstiyorum tabii.
Bir de normal soslarımız var. Ranch sos vesaire. Bunları da kenara koyalım şöyle. Biz normalde Almanya'da da çekmiştik <laughs> böyle bir şey ama hava çok kötü olduğu için.
Aslında oradan birkaç şey koysana Ceren.
Oradan koyamam çünkü o görüntüler yok ki artık.
Birkaç tane
Ben siliyorum ya.
sildin mi? Ha.
Hemen. Ben daha toparlanamadım ki.
Ben valla dayanamadım, hemen başladım.
Evet, fark ettim. Sarımsaklı mayonezimi açıyorum. Sonracığıma tabii ki de hamburgerimin içerisine sıkıyorum.
Ceren hiç affetmez. Hep hamburgerin üstüne sıkar.
Aynen. Ama daha güzel oluyor. Mesela ben ketçap da sadece makarnada yerim. Böyle şeylerde ketçap falan yemem.
Bu ben de hamburgerlerde en çok ketçabı severim mesela.
Evet.
Ya çok, bu arada ben çok korkuyorum.
Özlemişim ya.
Arabayı kirleteceğiz diye de bir tırsmıyorum değil.
Kirletmeyiz, kirletmeyiz. Ben rencimi açayım ve yiyeyim artık. Acıktım çünkü. Burası da Allah'tan esiyor. Evin otoparkındayız şu anda.
Hı.
Evet.
Ben hemen gömüyorum hamburgerime.
Hadi göm. <laughs> Kenarda kenarda gömüyor. Güzel mi?
Ya arkadaşlar yeni nesil burgerciler çok güzel ama ya bu McDonald's'ın burger'ın tadı bir başka kardeşim ya. Bak burger'da Chicken Royale.
Evet. Ben bu arada sorulara bakıyorum.
McDonald's'ta da cheese, double cheese ve quarter pounder favorilerim.
Bir şey diyeceğim. Cidden özlemişim Aydın ya da çok açım şu anda, bilmiyorum.
Biz kahvaltıyla duruyoruz, o yüzden acıktık.
İyi oldu. Daha iştahlı iştahlı yiyoruz. Yurt dışında doğum düşündünüz mü? Bir tık düşündük ama cesaret edemedik. Zaten vizemiz de yoktu.
Yani
Normalde işte Amerika'da doğurduğunuzda vatandaşlık alabiliyorsunuz vesaire. Ama aynen.
Avrupa'da yok öyle bir şey.
Amerika ve sanıyorum ki Kanada dışında hiçbir ülkede doğum orada olduğunda vatandaşlık olmuyor.
Doğum vatandaşlığı vermiyor, evet.
Aynen. O yüzden bizim de hem vizemiz olmadığı için hem de Amerika'ya daha önce gitmediğimizden dolayı <laughs> <laughs> Cesaret edemedik açıkçası. Ayrıca bir de vize olayları falan sıkıntı. Çok geç tarihe veriyorlar vize tarihlerini.
Randevu
O yüzden
çok uzun, 2023'e falan veriyorlardı.
biz de uğraşmadık.
Ya bir de arkadaşlar.
Çok da gerek duymadık aynı zamanda bir de.
Evet.
O sürede iyi.
Ben biraz anlatayım bu konu hakkında düşüncelerimi. Ya şimdi arkadaşlar yanlış anlamayın bak. Herkesin tercihine, herkesin kararlarına sonsuz saygım var. Kendi evladınızı nasıl yetiştirmek istiyorlarsa insanlar yetiştirebilir. Onunla ilgili bir şeyim yok. Şimdi ben çocuğu götüreceğim Amerika'da, tam doğuracağım, Amerikan vatandaşı olacak ama ya bu çocuk 18 yaşından sonra Amerika'ya gitmek isteyecek mi belli değil. Ne yapacağı belli değil. Tamam, ona bir vatandaşlık hediyesi vereceğim de benim zaten maddi imkanlarım ona dünyayı gezebilecek özgürlükte olduktan sonra vatandaşlığın çok bir önemi yok ki yani. Zaten istediğim, biz gidebiliyoruz her yere. Ben Türk pasaportuyla. Tamam, biraz zor, rahatlık ama sırf işte ya, üniversite sınavında yabancı öğrenci kontenjanı için sırf işte Amerika'da yaşama kolaylığı olacak.
O ekstra bir rahatlık oluyor.
Ya kesin gideceğini bilsem yapalım. 30 bin 40 bin dolar gidiyor aşağı yukarı bu işe de ya. 30-40 bin dolar da az para değil ha.
Evet.
Çok ciddi bir yatırım. Sonra birinci çocuğa yaptın. Sonra ikinci çocuk olacak. İkinci çocuğa da yapmak isteyeceksin. Üçüncü çocuğa da yapacaksın. 100 bin dolar sadece çocukların vatandaşlıklarına yatırım.
Tamam, kapatıyorum bu konuyu. Doğumdan korkuyor musun? Sırf o korkumdan, anne olma duygumdan vazgeçiyorum. Yani bence doğumun korkulacak bir şey olarak yansıtılması asıl korkunç olan. Bence doğum korkulacak bir şey değil. Doğumdan da korkmuyorum. İyi bir ebeveyn olabilecek miyim veya olamayacak mıyım ondan daha çok korkuyorum. Doğum kadının doğasında olan bir şey. Aslında acı veya ağrı çekmenizi gerektirecek bir şey değil. Ben böyle düşünüyorum. Bu konuda okuyabileceğiniz bir sürü kitap var. Psikolojinizi farklı yönlere çevirebileceğiniz birçok kitap var. Onları okumanızı öneriyorum. Bence iyi gelecektir size de.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim? Yani bu kadınsal bir durum ama ya bence insan bulunduğu ortama ve şartlara her türlü uyum sağlayan bir varlık. Birkaç böyle okuduğum şeylerde de yani hani doğum korkusu varsa sezaryen yani. Hani bu biraz da öyle duruyor. Yani sezaryenle ince bir ameliyat gibi oluyorsun. Çocuğu çıkartıyorlar. Onun haricinde niye? Ya dediği gibi yetiştirme şeyine korkmak lazım.
Bakım konusuna gelmişken hamile olduğun zamanlarda hiç dedim mi ben bu çocuğa nasıl bakacağım falan diye triplere girdim mi? Annelikle ilgili seni en çok korkutan şey ne falan filan tarzında böyle genel olarak duygusal şeylerle alakalı sorular gelmişti. Açıkçası demin de dediğim gibi beni en çok korkutan şey iyi birer ebeveyn olabilmek. Olabilecek miyiz? O konu. Onun dışında bu noktada her şey olacağına varıyor zaten. O yüzden çok da derin düşünmemek lazım böyle konuları. <coughs> Acıymış bu.
Ne?
McBite çok acıymış. Boğazıma kaçtı.
Bir ısırık alabilir miyim?
Öldürürsün.
Emin misin? Ama bak sonra darılmaca gücenmece yok yani.
Çok alma.
Şu kısmı batırsana <laughs> önce. Tamam, çok almayacağım.
Hı.
Ben iki kişi olduğun için.
Buralarında köftesi bitmiş McDonald's koy aralarına. Bu arada bundan alabilirsin ha.
En çok sorulan şey tabii ki de ismiydi bu arada. İsmini şu yüzden söylemiyorum henüz daha. Çünkü biz de daha karar vermedik. Birkaç seçenek vardı ve dedik ki işte ilk önce bir yüzünü görelim. Ona göre karar verip sizlerle de paylaşalım.
Bence %95 oranda koyacağımız bir isim var.
Ha.
Sadece doğumu bekliyoruz. İşte bakalım doğsun. O anki ismin yakışacağını düşüneceğiz mi falan.
Bundan sonra açıklayacağız.
Aynen yani şu an resmi olarak da zaten kaydettirmediğimiz için bir isim <laughs> yok yani.
Hamilelikte seni zorlayan en çok şey ne oldu? Kesinlikle mide bulantılarım. O ilk zamanlar çektiğim mide bulantısını Allah düşmanımın başına bile vermesin. Çok zordu. Onun dışında çok şükür beni zorlayan başka hiçbir şey olmadı. Her şey böyle başa çıkılabilirdi yani açıkçası. Hani böyle gaz sıkıntılarım falan filan oldu ama onun dışında her şey gayet iyi ilerledi benim için. Çok şükür. Çok ağrım falan da olmadı. Mesela belki de pilates yaptığım için bilmiyorum ama ben mide bulantılarım dışında gerçekten kolay bir hamilelik geçirdim bence. Doğum ne zaman? Doğumun ne zaman olduğunu biz de bilmiyoruz. <laughs> Doğal doğumu beklediğimiz için bugün de olabilir, yarın da olabilir, pazartesi de olabilir. Hiç belli olmaz. Yeni eve taşınmayı düşünüyor musunuz? Ve yeni evle alakalı şeyler. Evet düşünüyoruz. Beklemedeyiz şu anda zaten. Kesin taşınacağız ama şu anda taşınacağımız evde başkaları olduğu için taşınamıyoruz. Hamilelikte eskiye dönüyormuş tüyler, doğru mu? Şöyle lazere gittim. Mesela bacaklarımdaki tüyler eskiye dönmedi. Koltuk altı ve genitalde de hafif bir artış var ama tabii ki de lazere gitmeden önceki gibi değil. Hamilelikten sonra tüyler artıyor, lazere gitseniz bile falan gibi bir şey olmadı bende. Yeni anne adayları üzerine çok fazla şu böyle olmaz baskısı var. Bu hiç başına geldi mi? Benim kendi çevremden, yani gerçek hayattaki çevremden hiç böyle bir şey görmedim. Yaşamadım ama sağ olsun sosyal medya o açığı kapatıyor. Ben yine Allah var şimdi çok fazla bu tarzda şeyle karşılaşmadım da. Yine de tabii ki de insanların böyle yardım amacıyla bazen çok bilmişlik tasladığı olabiliyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu işi yapıyorsak o da cilvesi diyelim. Ay bu arada gerçekten ben genel olarak McDonald's'ı özlemişim.
Fanta'yı özlemişim ben de.
Sen bitirdin herhalde.
Ben bitirdim. Çok güzel oldu ya arkadaşlar.
İkinci çocuk hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu birçok videoda söylemiştik zaten. Şu anlık düşünüyoruz ikinci çocuğu. Ama bu doğumdan sonra ne olur? Nasıl bir şeyle karşılaşırız? Tecrübemiz nasıl olur bilmiyorum. O yüzden çok da büyük de konuşmak istemiyorum ama normalde işte planlarımızda ikinci çocuk var gibi.
Ben bir tane kız çocuğu da olsun isterim. Ben bu araba stop etmedi mi yoksa? Ana araba çalışıyormuş. Elektrik şeyindeymiş ama.
Hamilelikte yemeği en çok özlediğin şey ne? Kesinlikle sushi arkadaşlar. Bir de böyle şarküteri yemeği de özledim. Hani sosistir, salamdır vesaire. Ama onlar o kadar değil de sushi yemeği gerçekten çok özledim. Doğumdan sonra ilk işim sushi yemek olacak büyük ihtimal. Gerçi bazıları şeyde yenmiyor diyor ama emzirirken, ama bence belirli oranlarda yenilebilir.
Temizirken mi?
Hani her gün yemediğin sürece bence sıkıntı yok. Hatta hamileyken de yenilebilir ama çok da riske atmayın diyorlar yani.
Bilmiyorum. Çiğ olduğu için bakterisel falan filan.
Aynen. Doğum vlogu olacak mı?
Ben de doğuma gireceğim arkadaşlar.
Evet, bakalım, çok heyecanlıyız o konuda.
Bakalım.
Doğum vlogu da olacak, çekebilirsek yani. Çekebilirsek diye çekeceğiz yani <laughs> herhalde.
Ceren işte bir yandan doğururken böyle elinde şeyle.
Büyük bir şey olmazsa. <laughs> Bugün doğuruyorum.
Doğuruyorum şimdi.
Sorular hep aynı olduğu için böyle genel olarak 5-6 tane soru başlığında toplamış oldum bütün soruları.
Vallahi ben bilmiyorum ya, doğumla hamilelikte hiç durmadık yani. Güzel hareketli gezdik dolar.
Bence güzel bir hamilelik geçirdim ben.
İnşallah sonu da güzel olur.
İnşallah.
Sağlıkla kavuşuruz. Ama biz öyle büyük zorluklar ya da bir kısıtlama falan ya yaşamadık yani. Her şeyi yaptık diye düşünüyorum. Tatile de gittik.
Aynen.
Ama bak 39 artı 5'teyiz şu an, değil mi?
Güzeldi. Hı hı.
39 artı 5'teyiz. Bugün işte çıktık gittik McDonald's'tan bilmem ne aldık.
Hı hı.
Video çekiyoruz, oturuyoruz. Mesela ödem falan hiç olmadı. Mesela bazen bakıyorum hani genelde işte ayak şişiyor, ödem falan oluyor böyle.
Hı hı.
Hareketleri biraz daha ağırlaşıyor kadınların. Yani Ceren'de öyle bir şey olmadı. Evet hiç.
Benim eller hala damarlı damarlı. Şöyle kilo aldığım için parmaklarım da kilo aldı ama ödem değil bu. Zaten Türkiye'de en çok ödemle kilo <laughs> karıştırılıyor. Bildiğiniz kilodan dolayı parmaklarım hafiften şişti. Onun dışında ödemim hiç olmadı çok şükür ki, ama her gün 2 litre su içiyorum. Bir de çok kaprisli bir hamile değildim bence ben.
Yani mesela hiç aşermedin.
Aşermedim de, evet.
Yani bana git erik al, işte ne bileyim dondurma al, şunu al, bunu al, hiçbir şey demedi yani.
Ne cici. Mesela ayakkabımı giydir, eğilemiyorum falan da yapmadım. Hala daha eğilip bir şeyler yapıyorum yani. Gerçi sen çok şükür mesela ayakkabıları eve girdiğimizde toparlıyorsun ama sen yapmadığında da kendim yapıyorum yani.
Ben tam toparlıyor ya elbette.
O yönden rahat da.
Çok o yönden rahat geçti ya inşallah. Bakalım ya benim son günlerle ilgili söyleyeceğim. Artık şey moduna giriyorsun bir tık. Hani heyecanlanıyor ya, gelsin hadi artık hani görelim işte, hayatımıza katılsın, elimize alalım, kucağımıza alalım.
Heyecanlanıyorsun. Hı. Aynen.
O yani onun bir heyecanı var. Onun haricinde ben öyle çok bir stres, korku, çok böyle bir şey baskı altında değilim.
Hı. Ben bir geçen gün büyük ihtimal hormonlarımdan dolayı <coughs> Dur. Ya sen beni tribe sokuyorsun.
Oh, lütfen yeme artık.
<coughs>
Bekle bir mola ver, tamam mı? Bir mola ver.
Ay kola o kadar güzel geldi ki bu arada. <coughs> Evet, konuşuyorum şu anda.
Evet ama yeme, tamam mı? Konuş sadece.
Tamam. Ben bir <laughs> artık 3. kere alıyorum. Büyük ihtimal hormonlarımdan dolayı geçen gün şey tribine girdim işte. Ağladım. İyi anne baba olabilecek miyiz biz bilmiyorum <laughs> diye. Ama ne yapayım yani, hormonlarım birazcık beni ele geçirmiş olabilir.
Olabilir de yani ben iyi anne baba konusunda çok telaşlanmıyorum açıkçası.
Bir anne baba.
Çünkü ikimiz de bilinçli insanlarız, tamam mı? Dünyada yani milyarlarca insan doğuyor, büyüyor, bir şey oluyor yani yetişiyor.
Evet.
Biz de ne bileyim kötü niyetli insanlar değiliz ya. Cahil de olduğumuzu düşünmüyorum. Çocuğu da yetiştiririz yani. Biraz da kader nasip yani.
Evet, orası öyle.
Yani ne yapacaksın ki?
Tabii canım.
Sen elinden gelen terbiyeyi şeye vereceksin.
Zaten bir söz var. İyi bir anne baba olmanın yolu mükemmel anne baba olmayacağını kabul etmekle başlar.
Başlar. Evet işte ben onu demeye çalışıyordum biraz önce. Bak bu lafı bilmiyordum ama şeyler biliyormuşuz.
Yani ama işte duygulanıyor insan, bilmiyorum.
Ya evet.
Büyük bir sorumluluk sonuçta, değil mi?
Dişimde bir şey var, onu alamıyorum bir saattir. <laughs> Ben şu kadrandan çıkıp bir
Kadrandan. Bunu sen mi yiyip yarım bıraktın?
Evet.
Ben yiyorum o zaman.
Niye?
Yedim zaten.
Patatesleri ekstradan kızarttırdık.
Laf ettik ama bitirdik patatesleri ha.
Ya acız aç.
Ne oldu iyi. Bu da bitti.
Getir ben poşetleri.
Bu hamilelikte tek kötü alışkanlığım galiba.
Bu.
Alışkanlık da değil aslında ama bir şey içeceksem genelde kola içtim.
Affedersiniz, telefonunuz hâlâ araçta.
Hı.
Hala.
Hala araçta.
Bir yere gitmiyoruz bebeğim, merak etme. Aa bak ben sana su almıştım geçen orada.
Bir de şekerli şeyler yedim.
Yedi. Vallahi yedi arkadaşlar.
Şeker yani çikolata falan yedim yani. Ama ne yapayım?
Ya evet aşermedin. Bir şey yapmadın. Yemek istiyorsan da ye.
Ya evde olduğunda yedim, olmadığında da bugün yemeliyim kesinlikle falan moduna girmedim de.
Ya sabahları bir iki dilim Nutella'm vardı şimdi.
<laughs> Akşamlardan şey dondurma.
Akşamda dondurmaların vardı son bir ay.
Ama dondurma şey.
Dondurma sezonundan bu yana yaptık yani bunu. Ben de ona uydum biraz.
Ama dondurma sağlıklı dondurma, paket dondurma değil. <laughs> Kendimi kandırırken ben. Neyse evet. Umarım beğenmişsinizdir böyle arabada mukbangları sevdiğinizi biliyorum. Ben izlemeyi çok seviyorum yani.
Ben de seviyorum bu arada. Ama ben daha çok böyle şey seviyorum. Hani şu mikrofonla böyle bir korç kurç böyle turşu murşu yiyeceksin böyle kıtır kıtır böyle o sesler.
O hardcore. <laughs>
Ondan yapalım mı bugün Ceren ya?
Yapalım.
Ama bunu Reels mı çeker, video mu çeker? Tamamen onda artık o işler.
Evet. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bakın hani doğum vlogu çekeceğim dedim ama Instagram'dan büyük ihtimal daha hızlı bir şekilde paylaşırım Reels modunda. O yüzden hızlıca haberdar olmak için Instagram'dan takip etmeyi unutmayın, değil mi Aydıncığım?
Evet ve buradan kanala abone olup bildirimleri oradan olmuyorlar mı?
Bakın burası. <laughs> Yok hayır, oradan olmuyorlar. Oradan diğer videoya tıklıyorlar.
Ha, buradan diğer videolarımızı izleyin.
<laughs> Evet.
Aa, bir tane Chicken Royale videomuz var. Onu izleyin. Ben çok güzel tavuklu burger yapmıştım.
Evet, Aydın yargı dağıtmıştı bir de o videoda, değil mi?
Neyse.
<laughs> Neyse tamam. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bugün bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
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 Oğlumu göster, oğlumu göster.
Üzerime olan tek şortum bu şu anda, o yüzden.
Yerim ay.
<laughs> Yarım ay değil, bu bildiğin dolunay Aydın.
Evet, dolunay oldu hakikaten.
<laughs>